Nezaketten, şefkatten, iyi insan olma meziyetlerinden uzaklaşırsın. İnsan olmaktan uzaklaştığın zaman da duygusal bir varlık olduğumuz için insani deneyimlerden, insani deneyimlerin vermiş olduğu değerden, yani insan olma vasıflarından o kadar uzaklaşırsın. Bu uzaklaşma sonucunda da içten içe mutlu olamazsın, içten içe huzurlu ve değerli hissedemezsin. Güvende de hissedemezsin böyle. Yani çünkü sonuçta duygusal insan, duygusal bir varlığız ve duygusal varlığı tatmin edecek şey değer ve güvende hisset. Güvenme hissetme, güvende hissedebilme. Daha fazla eve sahip olarak, daha fazla mala sahip olarak güvende hissedemezsin. Güvende hissetmediğin için zaten daha fazla sahip olayım. Ne olur bir şey başıma gelirse bunlar benim malcanın yorgası olur diye daha fazla biriktireyim, daha fazla elde edeyim. Yani çünkü bu elde ettiğin şeyler ortadan kaybolursa, kaybedersen sen bir hiçsin. Ve bu hiçlik, bu içindeki boşluk seni anlamsızlığa, seni depresyona, seni yalnızlığa ve seni intihara sürüklüyor. Seni yani mutsuzluğa ve mutsuz olacağın bir hayatı sürdürmeye itiyor. İçindeki boşluğu doldurmak için bir şeyleri sürekli sahip olmaya, satın almaya çalışıyorsun. İçindeki boşluğu doyurmak için sürekli övgü peşinde, sürekli beğeni peşinde koşuyorsun. Sürekli ilgi talep ediyorsun insanlardan, özel ilgi. Çünkü içindeki o boşluğu, değersizliği gidermen lazım. Bunu gidermenin yolu sosyal medya. Bunun gidermenin yolu insanlara bok atmak, salak salak tweetler atmak. Böyle kendini değerli hissediyorsun. Böyle kendi iç boşluğunu gidermeye, anlamsızlığını gidermeye çalışıyorsun ama yöntemler yanlış. Yani çünkü içindeki karanlığı daha fazla elde ederek, yani bir şey gibi düşün, kara delik gibi düşün. Sen ne kadar sahip olduğun, elde ettiğin şeyi doldurursan içindeki boşluğuna, o delikteki o kadar yok olur o elde ettiğin şeyler. O kadar anlamsızlıkta boğulmuş olursun. O kadar elde ettiğin şeyler ortadan kaybolmuş olur. Yani anlam üreteceğin şeyi bulamazsan, ki anlam üreteceğin şey de çok basit aslında. Değer verdiğin şeyler, seni mutlu eden, çocuksu heyecanını hissettiğin şeyler, sana anlamlı gelen şeyler. Değerlerinle ilişkili bunlar da. Bunları ama kabukla bulamazsın. Yani sahip olduğun kürklerle bu değeri göremezsin. Bu mutluluğa ulaşamazsın. Bu mutluluk ancak üretmekten, yaratmaktan ve etrafına faydalı olmaktan gelebilecek bir şey. Yaratıcılığını ortaya koyarak karşılıksız bir şekilde bir şeyler yapmakla gelebilecek bir iç doyum, iç huzur, iç mutluluk. Ancak bu şekilde gelecek. Daha fazla mala, daha fazla başarıya, daha fazla statüye, daha fazla o işindeki gelişmeyle gelmeyecek yani bu içteki değer hissi, içteki mutluluk, içteki huzur, güvende hissetmek. Bunlar sadece dediğim gibi elde ettiğin her şey içindeki boşluğu sadece büyütecek. İçindeki boşluğu daha da genişletecek. Yani içindeki derin anlamsızlık ve mutsuzluk daha da derinleşmiş olacak. Elde ettiğin her şeyde Kendini kandırdığın için sürekli onu elde edince her şey rahat olacak, düzelecek diye kendini sürekli kandırıp ve yüzlerce şey elde edip hiçbir şekilde içindeki boşluk dolmadığı için de kendinle yüzleşmekten sürekli kaçacaksın. Kendinle yüzleşmekten kaçma yolları da işte videolar izlemek, işte bir şeyler içmek, alkol, sigara, ne bileyim beyin gerektirmeyen işlerde vakit harcama, kendinle kaçmak için koşmak, spor yapmak, her ne yapıyorsan bunu kendinden, pişmanlıklarından, aptallıklarından, değersizliğinden kaçmak için yapacaksın. Her ne yapıyorsan yap. İlişkiye giriyorsan bunları bastırmak, bunlardan kaçmak.